Technopat'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Western Digital'in S N sekiz yüz elli Black model S S D'sini inceleyeceğiz. Öncelikle S S D iki farklı seçenekle karşımıza geliyor. Bizim bugün inceleyeceğimiz modelde bir soğutucu mevcut. Peki neden S S D'nin üzerinde bir soğutucuya ihtiyaç duyuyoruz? Bunun sebebi S S D'lerin yüksek performansa ulaşması ve bu performansın da ortaya bir sıcaklık çıkartması. Ve bu sıcaklığın tabii ki ortadan kaldırılması gerekiyor. İşte bu yüzden de S S D'ler artık özellikle üst seviye modeller üzerinde kendi soğutucusu ile geliyor. S N sekiz yüz elli Black de hem soğutuculu hem de soğutucusuz sürüme sahip. Peki neden böyle bir ayrım var? Bunun sebebi de basit. Dizüstü bilgisayarlara üzerinde soğutucu olan bir M iki S S D'yi takmak mümkün değil. Çünkü bunu yaptığınızda kapağı kapatamayacaksınız. Kapağı kapatabilmek istiyorsak S S D'nin üzerinde soğutucu olmaması gerekiyor. Fakat öte yandan bazı aygıtlarda S S D'nin üzerinde soğutucu olması bizim için ekstra bir avantaj sağlıyor. Bu hangi aygıttır? Örneğin konsol. Bugün PlayStation beşe ekstra S S D'ler takabiliyoruz ve bu S S D'lerin P C I Express dört sıfır olması gerekiyor. P C I Express dört sıfır S S D'ler yüksek hızlara ulaşabiliyor ve S N sekiz yüz elli de P C I Express dört sıfır arayüzünü kullanıyor. Tabii ki PlayStation beş bütün P C I Express dört sıfır S S D'lerle uyumlu değil. S S D'lerin aynı zamanda belli hızları karşılaması gerekiyor. S N sekiz yüz elli de bu hızlara rahatlıkla ulaşabiliyor ki birazdan buna testlerimizde yakından bakacağız. Biz S S D'mizi Ryzen beş bin işlemcili ve P C I Express dört sıfır destekli bir sisteme taktık. Zaten P C I Express dört sıfır desteğinden faydalanmak istiyorsanız Ryzen beş bin veya en az Intel on birinci nesil bir sistem kullanmak zorundasınız. S S D'yi taktıktan sonra Western Digital'in yönetim uygulaması olan Dashboard'u kuruyoruz ve Dashboard bize hemen S S D için bir firmware güncellemesi olduğu konusunda uyarıyor. Güncelle diyoruz ve S S D'mizi kısa sürede en güncel firmware sürümüne kavuşturuyoruz. Dashboard gibi yazılımlar sayesinde hem S S D'nizin ömrünü kontrol edebiliyorsunuz hem de S S D'nizden mümkün olan en yüksek performansı alabiliyorsunuz. Bu bağlamda yazılımı olmayan S S D'lere pek sıcak bakmadığımızda söylememizde fayda var. Testlere geçmeden önce S N sekiz yüz ellinin kapasite ve dayanıklılık değerlerinden bahsedelim. S S D'yi beş yüz gigabayt, bir terabayt ve iki terabayt seçenekleriyle piyasada bulmak mümkün. Bu kapasitelerde de beş yüz gigabayt için üç yüz terabayt, bir terabayt için altı yüz terabayt ve iki terabayt için de bin iki yüz terabayt yazma garantisi veriliyor. Peki yazma garantisi ne anlama geliyor? S S D'nin içerisindeki hücreler bozulmaya başlamadan önce bir S S D'ye tahmini olarak ne kadar veri yazabileceğinizi gösteriyor bu değer. Tabii ki dediğimiz gibi bu değer tahmini olduğundan dolayı aslında bu değerin çok daha üstüne rahatlıkla çıkabiliyoruz ki biz kendi yaptığımız testlerde bazı S S D'lerin bunun on katının üstüne rahatlıkla çıktığını belirttik. Yani bir terabaytlık modelin yazma garantisinin altı yüz terabayt olması bu S S D'ye altı yüz terabayt yazdıktan sonra S S D'nin bozulacağı anlamına gelmiyor.
Yine şunu da belirtelim, S S D'nin tek garantisi yazma ömrü değil, aynı zamanda ürün beş yıl garantili. Western Digital hangisi önce gelirse diyor. Yani altı yüz terabayt veriyi yazdıktan sonra S S D'nin garantisi dolmuş oluyor. Sıra geldi testlerimize. S N sekiz yüz elli hem sentetik hem de gerçek dünya koşullarını test ettik. İlk testimiz olan CrystalDiskMark'ta altı bin dokuz yüz üç megabayt saniye gibi muazzam bir ardışık okuma değerine ulaşırken ardışık yazmada da beş bin üç yüz megabayt saniye değeri elde ettik. A S S D'ye geçtiğimizde beş bin dokuz yüz seksen megabayt saniye ardışık okuma ve beş bin dört yüz altmış yedi megabayt saniyede ardışık yazma değerine ulaştık. S S D bu testte sıfır nokta sıfır on altı milisaniye erişim süresi ortaya koydu. Eğer girdi çıktı ağırlıklı işler yapacaksanız S N sekiz yüz elli dört kilobayt altmış dört thread testinde yedi yüz yirmi altı bin üç yüz otuz beş okuma ve yedi yüz yirmi bir bin altı yüz üç yazma I O değeri elde etti ki bu değerlerin gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Daha gerçekçi sonuçlar için A S S D içinde I S O, program ve oyun kopyalama testleri de mevcut. Bu testlerin sonucuna baktığımızda I S O'da bin sekiz yüz kırk yedi megabayt saniye, programda beş yüz on megabayt saniye ve oyunda da bin üç yüz doksan sekiz megabayt saniye değerini elde ettik. ATTO Disk Benchmark ile test ettiğimizde de saniyede dört nokta seksen üç gigabayt yazma ve altı nokta elli sekiz gigabayt okuma değerlerini gördük. S N sekiz yüz elliyi tercih edebilecek kullanıcılar arasında bir de video üreticileri yer alıyor. Bugün artık kameralar dört K, sekiz K ve ham videolar çektiğinden dolayı video dosya boyutları inanılmaz seviyelere ulaşmış durumda. Bu dosyalarla çalışmak için artık M iki S S D bir nevi şart diyebiliriz. Peki burada nasıl bir performans sergiliyor S N sekiz yüz elli? Bunu da A J System Test ile test ettik. İlk testte beş K çözünürlüklü on bit U video ile çalışma hızına baktık ve beş bin üç yüz altmış bir megabayt saniye yazma, altı bin iki yüz bir megabayt saniyede okuma sonucu elde ettik. Bir sonraki testte dosya boyutunu altmış dört gigabayt yaptık. Yine beş K çözünürlük fakat ProRes kodeği seçtik. Bu testte de beş bin dört yüz altmış dört megabayt saniye yazma ve altı bin otuz megabayt saniyede okuma değerine ulaştık. Son testimiz gerçek dünya kopyalama testi. Burada yüz yirmi gigabayt boyutundaki R D R ikiyi dokuz yüz yetmiş Evo Plus S S D'mizden S N sekiz yüz elliye kopyaladık. elli üç saniye süren işlem boyunca S S D stabil olarak iki gigabayt saniye üzerinde yazma hızı sunmayı başardı. Sonuç olarak Western Digital S N sekiz yüz elli Black modeli alınır mı? Buna bir bakalım. Öncelikle piyasada P C I Express dört sıfır değerini seçtiğimizde bile karşımıza çok farklı marka ve model S S D çıkıyor. Hatta bunlar arasında merdiven altı olarak tabir edebileceğimiz modeller bile mevcut. Peki bu modeller nasıl modeller? Hiçbir firmware güncellemesi olmayan, hiçbir yazılımı olmayan ve bilindik bir firma tarafından üretilmeyen, içerisindeki NAND yonganın ve kontrolcünün dahi modelini bilmediğimiz S S D'ler piyasada mevcut.
Söz konusu S S D olduğu zaman güven faktörü çok daha önemli. Çünkü bu ürünün içerisine verilerimizi depoluyoruz ve buna önemli verilerimizi koyduğumuzda bunların kaybolmasını istemiyoruz. Bu bağlamda S S D değişim garantisi vermek ne kadar güvenilir tartışılır. Zira verileriniz kaybolduktan sonra yerine yeni bir S S D'nin gelmesi sizin verilerinizi geri getirmiyor. Bu bağlamda Western Digital'in depolama konusunda uzman olması, kendi yazılımı olması ve firmware güncelleme sunması en büyük avantajlardan bir tanesi. Peki alınabilir P C I Express dört sıfır destekli modeller hangileri? Burada karşımıza Corsair'in M P altı yüz Core modeli çıkıyor ve uygun bir fiyata sahip. Bu bağlamda iyi bir tercih gibi gözüküyor. Fakat içerisine baktığımızda Q L C NAND yongası kullandığını görüyoruz. S N sekiz yüz elli daha çok üst segmentteki ürünlerle yarışıyor. Bunlardan bir tanesi örneğin Samsung'un dokuz yüz seksen Pro modeli. dokuz yüz seksen Pro şu anda yaklaşık üç bin T L'ye satılsa da okuma ve yazma performansı konusunda S N sekiz yüz elliye maalesef yaklaşamıyor. Bir başka alternatif ise M S I'ın Spatium M dört yüz seksen modeli. Bu S S D'yi Çağan incelemişti. S S D'nin fiyat performans oranı gerçekten yüksek. Yüksek bir performansı dört yüz elli T L daha ucuza sunuyor. Fakat iki nokta var burada da. Bir tanesi M S I'ın S S D konusundaki uzmanlığı tartışılır. İkincisi Çağan'ın da incelemede eksi verdiği gibi Spatium M dört yüz seksenin bir yönetim yazılımı mevcut değil. Yine bir başka alternatif de Gigabyte'ın Aorus modeli. Fakat bu S S D'de A S S D ardışık okuma testinde ve I O testinde S N sekiz yüz ellinin gerisinde kalabiliyor. Şimdi bütün bu bilgiler ışığında gerçekten yüksek bir performansa ihtiyacınız varsa ve buna ek olarak I O performansı sizin için önemliyse, S S D konusunda tecrübeli bir firmadan da ürün almak istiyorsanız S N sekiz yüz elli şu anda iyi bir tercih olabilir. Sizlerle birlikte Western Digital'in Black Model S N sekiz yüz elli S S D'sini inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.